Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar. Bugün de bir cuma etkinliği videosu çekelim dedim. Bu etkinlikleri komple bitirdim. Hep beraber sizle beraber bu ödülleri alalım. Neler çıkmış, neler almışız görelim. 15 kızıl kılıç, 15 ışık kraliçesi, 10 hilebaz, 40 elmas, 10 ezici, 10 altın boynuz, 5000 şans kartı, 25 elmas, evet 150 Zeus. Bu Zeus'u bir türlü açamadık. Bu arada pençeyi açtık arkadaşlar. 20 elmas. Onu da inşallah yakında 7 level yaparız. 80 pençe, 50 Kratos. Kratos'u da açacağız. Bu neydi onun adı? Koleksiyon paketi için. Onda 2000 taraftar slotu var. 50 Cerberus. Başka neyimiz var? 3x gol geç. Bakalım. Penaltı bileti. İlk önce ufaklardan alalım da ondan sonra büyük ödülleri açarız. 150 elmas yine. İstiridye taç. 50 elmas. 85.000 altın. Bayağı bir ödül almışız ya. Yine 3x gol. Penaltı bileti. 100.000 altın. Şunlardan başlayalım. Bu arada bu gördüğünüz karakterleri 7 yapmak için bayağı bir altın gidiyor. O da çok uğraştırıyor. Bir de Masomo durduk yere bu kariyer gücümüzü düşürdü. Ben de onu anlayamadım. 16.003'tü. 15.949'a mı ne düştü? Mail de attık. Bakalım ne cevap gelecek. Evet. Keskin nişancıyı aldıktan sonra 1, 2, 3 ultramız var. Sırayla açalım bakalım. Valla şaşırttı beni arkadaşlar. Vega'ya 10 boyut verdi. Bu nereden çıktı yine? Eksi 601 ne ya? Allah'ım sen bana sabır ver. Bu Masomo iyice bokunu çıkarttı.
Ödüller bunlar arkadaşlar. Şunun bir ekran görüntüsünü alayım. Yine saçma sapan ödül hareketler yapmaya başladı. Şuradan ödülümüzü alalım. Evet, pençe bir level oluyor. Yükseltmesi gelmiş. Diğerleri çöp. Pek fazla bir işe yaramaz. Son ultramızı açalım. Cuma etkinlik ödülleri bunlar. Sadece bir pençe 39 kart verdi. 9 kart Cerberus. Diğerleri çöp. Bir işe yaramaz. Şu karakterler bölümüne bakalım. Burada yükselteceğim bir pençe var. 2500 elmas, acelemiz yok. Bu da 2500 elmas. Bunlar elmas harcama etkinliğinde kullanırım. Şu kiralıktı. Evet, şuna 5 kart. Bunlar yükseltmesi daha gelmedi. Ödüller bunlar arkadaşlar. Yani hepiniz Allah'a emanet olun. Tekrar hayırlı cumalar. Kendinize çok çok iyi bakın.